Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi on beş ile otuz beş arasında rastgele sayıyı ekrana yazdıran programı yazacağız. Şimdi her zamanki gibi sayı değişkenimi atıyorum. Şimdi sayı eşittir. Şimdi arkadaşlar on beşten başlayacağı için, yani on beşten otuza kadar olacağı için yüzde yirmi artı on beş yazıyorum. Çünkü bakın önce yirmiye kadar bir sayı atacak. sıfır atasa bile on beşten başlamış olacak. yirmi atarsa da otuz beşe kadar olmuş olacak. O yüzden bu şekilde yazılacak. Sayı. Çalıştıralım bakalım. Bakın on beş, yirmi beş, otuz iki diye gidiyor. Teşekkürler. İyi günler.